Evet arkadaşlar, KR Akademi 6 7 8 YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben karşınızda Furkan Hocanız. Bugün sizlerle birlikte ne yapacağız? 7. sınıf İngilizce 1. dönem 1. yazılımızın sorularına 7. sınıf 1. dönem tüm dersler yazılılara hazırlık kitabı. Özel bir kitap bu arkadaşlar. Buradaki soru çözümlerimizle, ki bu tamamen çoktan seçmeli olacak, soru çözümlerimize devam ediyor olacağız. Kitabınız önünüzde hazırsa hadi başlayalım. Evet arkadaşlar, şimdi birinci sorudan başlıyoruz. Which of the following is correct according to the dialogue above? Şimdi arkadaşlar doğru olan bulmamızı istiyor. Who is your favorite sportsman, Tolga? He is Mete Gazoz. Well, who is he? He is a Turkish champion archer. Şimdi arkadaşlar burada diyor ki senin favori sportmenin kim? O da diyor ki Mete Gazoz. O kim? Yani işte ünlü Türk şampiyon Mete Gazoz diyor. Nasıl görünüyor diyor. O uzun diyor. He is tall, slim. He has short dark hair. Hadi uzun böyle uzun zayıf biri. Kısa siyah saçları var diyor. Aa, onu biliyorum. He is really very successful and talented sportman. Aa diyor, gerçekten diyor çok başarılı ve yetenekli biri diyor. They are talking about Mete Gazoz personality only. Mete Gazoz'un kişiliği hakkında mı konuşuyorlar? Hayır, yanlış. Bill is a great fan of Mete Gazoz. Bill Mete Gazoz'un büyük bir fanı mı? Çok da bir şey söylememiş onunla ilgili. Favorisi demiş. Mete Gazoz is Tolga's favorite sportsman. Aynen öyle. Mete Gazoz Tolga'nın favori spor adamı. Burada cevabımız C seçeneğidir arkadaşlar. İkinci sorumuzdan devam ediyoruz. Hangisi belirtilmemiştir diyor. I have some friends at school. They are good but they have some negative characteristics. Diyor ki ben arkadaşlarım var diyor. İyi insanlar ama diyor bazı negatif karakteristik özellikleri var diyor. Tina doesn't change her mind easily. Gerard never tells the truth. Yani ki Tina tam böyle şeydir. İnatçıdır diyor. Asla fikrini değiştirmez. Gerard diyor asla doğru söylemez. Yalancı. Emily doesn't care for others. Emily ise diğerlerini umursamaz diyor. Bencil. Yani bakalım selfish'i söyledik değil mi? Stubborn, inatçı da söyledik. Fikrini değiştirmiyor. Unreliable, güvenilir olmayan, yalancı. İşte güvenilmez bir insan. O zaman burada bir tek söylenmeyen nedir? Punctual, yani dakik. Burada hiçbir arkadaşın dakik olduğundan bahsetmemiş. Şimdi bakıyoruz. Mr. Larry Cryan is a 40-year-old man, lives in Birmingham in the United Kingdom. He is a very helpful, generous and polite man. Diyor ki işte Larry Cryan 40 yaşında, Birmingham, Birleşik Krallık'ta yaşıyor. Çok yardımsever, cömert ve kibar bir adam. But he had a problem last month. He was bald. One of his friends advised him to go to clinic about her hair transplantation. Diyor ki kel bir insandır diyor. Onun bir arkadaşı ona tavsiye bulmuş. Demiş ki git bir saçı ektir demiş. Larry went there and now he has short straight dark hair. He is more handsome than before. Diyor ki şimdi hani oraya gittikten sonra diyor normal saç ektirmiş ve saçı çekmiş. Şimdi çok daha böyle yakışıklı bir erkek olmuş diyor. Tamam mı? Şimdi bakalım ne diyor bize. Hangisi belirtilmemiştir diyor. Yaşı belirtilmiş, 40 yaşında oldu. Personality, kişiliği neydi? Generous, helpful ve polite demişti. Appearance, görüntüsü ne demişti? Kel demişti. Demişti short black hair var diyor. Kısa kara saçları var, siyah saçları var diyor. Ama favori yemeğine bahsediyor mu? Bahsetmiyor.
Which of the following question does not have an answer in the text? Where does Mr. Crane live? Mr. Crane nerede yaşadığını söylüyor muydu? Birmingham in the UK diyordu, değil mi arkadaşlar? What is he like? Nasıl göründüğünü söylüyor muydu? Kel olduğunu söylüyordu. Bu da vardı. What does he like? Neyden hoşlanıp hoşlanmadığından bahsediyor muydu? Hayır, bahsetmiyordu. What does he look like? Dış görünüşünden bahsediyor muydu arkadaşlar? Şimdi what does he look like dış görünüşüdür. What does he like? Personality. Kişiliğiyle ilgilidir. Kişiliğini söylemişti, dış görünüşünü de söylemişti ama neyi sevip sevmediğini söylememişti arkadaşlar. Burada cevabımız C seçeneğidir. Hangisi yanlış duruyor arkadaşlar? A 5. sorumuza. This is the story of Arnab and Eric. They don't know each other. Arnab is poor and he lives in unhealthy conditions. Arnab diyor fakir diyor, garibim diyor, böyle kötü şartlarda yaşıyor. On the other hand diyor, öte yandan diyor, Eric de diyor zengin, lüks içerisinde yaşayan bir insan. Rich and lives in luxury. Arnab has a very nice smile on his face. He's 12 years old. He is short and slim with short straight fair hair. Eric is 12 years old too. He has the same appearance and the personality. Şimdi diyor ki iki farklı koşulda insanlar var. Biri çok zengin, biri çok fakir. Ama ikisinin ortak noktası ne diyor? Yüzlerine yakışan bir gülümsemeleri var diyor. Ve görünüş olarak da ne diyor? Kısa, zayıf, düz saçlı, düz siyah saçlı, düz kısa saçları, siyah saçları var diyor. Ondan bahsediyor. Tamam mı arkadaşlar? Evet arkadaşlar, ne diyor? Arnab'ın ailesinin diyor. Arnab'ın ailesinin yeterince parası yok diyor. Bu doğru mudur? Doğrudur. Arnab'ın hayatı zordur diyor. Arnab fakir diyor. Sağlıksız koşullarda yaşıyor. Zor bir hayatı yaşıyor yani. Eric diyor uzun, şişko ve diyor ki sarı saçlıdır. Böyle bir şey söylüyor mu? Hayır, söylemiyor. Eric and Arnab doesn't know each other. Aynen, they don't know each other. Birbirlerini tanımıyorlar. Arkadaşlar bunun cevabı C seçeneğidir. Hangisi bu iki kişiyi açıklamak için kullanabileceğimiz kelimelerden değildir? Şimdi gülümseme evet. Cheerful neşeli evet. Young genç. Buddy kanka. Bunlar kankalar mı arkadaşlar? Hayır, daha birbirlerini tanımıyorlar. O yüzden biz bunları gülümsemeleriyle, gençlikleriyle, neşeleriyle, tüm diğer çocuklar yani sizler de olduğu gibi ama kankalarıyla kanka olarak bilmiyoruz onları, değil mi arkadaşlar? Hadi devam edelim. Şimdi bakıyoruz arkadaşlar. Hangisi diyor cümleyi tamamlar. Hey Brad, I have homework. Can you help me? Merhaba Brad, ev ödevim var, bana yardımcı olabilir misin? Brad de diyor ki sure, what is it? Tabii ki, nedir diyor. Ondan sonra o da söylüyor ki who is richer than other people in the world? Hangisi diyor dünyadaki diğer insanlardan daha zengindir diyor arkadaşlar. Şimdi Elon Musk olduğuna göre büyük ihtimalle ya teknoloji olacak ya da para olacak arkadaşlar. Ben direkt mantık yürüttüm. Şimdi bir de karşılaşma değil mi?
Burada karşılaştırma sormuş arkadaşlar. Who diye sorduğuna göre bir öznemiz olacak. Bence o Elon Musk'tır. Bu sorunun cevabı direkt who is richer than other people in the world? Hangisi dünyadaki diğer insanlardan daha zengindir diyor. Cevabımız B seçeneğidir. 8'e geliyoruz. Evet. Which of the following doesn't match one of the children above? Şimdi burada bir şeyler söylüyor ve burada çocukların özellikleri var. Karen punctual. Punctual olduğuna göre her yere zamanla gider. Bakalım Karen ne demiş? Karen always arrives on time. Doğru. Karen'la ilgili çok güzel söylemiş. Mina için arrogant. Ugh, böyle huysuz biri. Tamam. Kızgın. Bu bir kalsın. Michael için ne diyor? Generous. Michael buys presents for his family. Michael ailesine hediye alırsa cömerttir. Bu da doğru. Bob never tells lies. Bob, pardon Bob değil. Bob never tells lies. Bob'un ne diyor? Böyle dürüst bir insan olduğunu söylüyor değil mi? Honest. Dürüst bir insandır. Bob da doğrudur arkadaşlar. Mina loves being alone at home. Peki arrogant, hani huysuz bir insanla aynı evde kalması ile ilgili bir alaka var mı? Hayır. O yüzden cevabımız nedir arkadaşlar? A seçeneğidir. Şimdi devam ediyoruz. Answer the questions 9 and 10 according to the chart below arkadaşlar. Şimdi bakıyoruz. According to chart above. Gary, Mia and Hannah doesn't have bad behavior. Şimdi negatif özellikleri var. Herkesin bir negatif özelliği var değil mi arkadaşlar? Yani bu nedir? Bunu direkt eleyebiliyoruz. Şimdi Mia is interested in the events in the past. Mia nedir? Neyi seviyor? Interest'te history seviyor. Yani bu aslında doğrudur. Hannah is plumper than the others. Hannah'ya bakıyoruz. Hannah, Hannah, Hannah. Hannah ile ilgili plumperlığı ile ilgili bir şey yok arkadaşlar. Gary is very stubborn. Gary'e bakalım. Gary is very stubborn. Hayır. Gary şeydir. Liar'dır. Tamam mı arkadaşlar? Evet. Gary liar'dır. O yüzden burada cevabımız ne oluyor? B seçeneği oluyor. Which of the following question doesn't have an answer in the chart above? Who is politer than the others arkadaşlar? Şimdi hadi gelin buna bakalım. Kind to other people, never late to school, like helping and sharing arkadaşlar. Burada Gary söyleyebiliriz değil mi arkadaşlar? Söyleriz. What is Mia's positive characteristic? Mia'nın pozitif karakteriyle ilgili bir şey söyleyebilir miyiz? Evet, söyleyebiliriz. Punctual. Is watching a play Hannah's hobby? Bakalım Hannah ne diyor hobileri arasında? Science, oyun izlemek Hannah'nın hobileri arasında söylenebilir mi? Söylenebilir arkadaşlar. Bunu da geçiyoruz. How often does Hannah help people? Hannah'nın insanlara ne kadar sıklıkla yardım ettiğini söylüyor mu? Hayır. O zaman bu sorumuzun cevabı da D seçeneğidir arkadaşlar. Hadi hızımızı kesmeden devam ediyoruz 11. soruyla. Hangisi yanlıştır diyor. Peter has a well-built body because he goes to the gym 4 times a week. He is also a good swimmer. Swimming helps Peter build his body well. Diyor ki Peter diyor iyi bir vücuda sahip bir sporcudur diyor. Çünkü haftada 4 kere spor salonuna gidiyor arkadaşlar. Yüzme ona çok iyi geliyor çünkü yüzmenin onun vücudunu sağlıklı tutmasına yardımcı olduğunu söylüyor. He pays attention to what he eats and drinks. Yediğine içtiğine dikkat ediyor. He doesn't eat food, junk food and fatty food. Bu abur cuburdur, sonra işte fast food'tur, işte dönerdir, hamburgerdir falan yemiyor. He also sleeps and gets up early. Erken uyuyor, erken kalkar arkadaşlar. Şimdi sleep ile ilgili var. Kas var.
Yüzme var. Abur cubur yemeyle ilgili bir şey var mı arkadaşlar? Hayır, çünkü bu negatif şey değil mi arkadaşlar? O yüzden bu sorumuzun cevabı D seçeneği. A yapıyor, B yapıyor, C yapıyor ama D'yi yapmıyor. Burada yapmadığı şeyi göstermemiz gerekiyordu. Evet, devam ediyoruz hızlıca. Evet arkadaşlar, bakıyoruz. According to the text above, Marcus' favorite sport is. Şimdi Marcus is a university student. He loves basketball. He sometimes plays basketball after the class. He likes football too, but he sometimes plays football on weekdays. Şimdi bak, bunlar sometimes. Tamam mı arkadaşlar? Bize favorisini soruyor. He also keen on archery. Archery şeydir böyle. Yanıyor yani onun için. Hepsinden daha fazla onu yapıyor. Tenis kurslarına katılıyor pazar günleri. Ama ne yapmış? Dün yaptığı antrenman sırasında bir bacağını kırmış. Şimdi de evde. Yani hepsinden daha çok yaptığı nedir? Archery'dir değil mi arkadaşlar? Cevabımız C seçeneğidir. Şimdi 13-14'e bakalım arkadaşlar. Hangisi yanlıştır? Şimdi bakıyoruz. George bowling'e hiç gitmiyor arkadaşlar. Değil mi? Carla gidiyor mu bowling'e bakalım. Carla bowling'e gidiyor. George ne yapıyor bakalım George'a? George'un en fazla star aldığı nedir? Yürüyüştür. George yürüyüşü yapıyor. Aşağı iniyoruz. Lucy. Lucy tam bir karavancı. Bakıyoruz Lucy'ye. Lucy kampa gidiyor mu? Hayır. Lucy ile kampın hiçbir alakası yok. Adam'a bakıyoruz. Adam yüzmede 5 yıldız almış. Yani burada uyuşmayan tek şey Lucy'nin kendisidir arkadaşlar. Lucy kamp yapmayı sevmiyor ama burada Lucy ve kampı kalp içine koymuş. Yanlış. Şimdi bakıyoruz. 14. soru. Hangisi diyor yanlıştır diyor. Aşağıdaki sorumuza göre geleceğiz yine. Hepsi diyor şeyi seviyor. Bowling'i seviyor. Bakalım arkadaşlar. Herkes bowling'i seviyor mu? Hayır. George bowling'i hiç yapmıyor. Jogging is their favorite sport. Jogging'e bakalım. Jogging, herkes jogging yapıyor mu? Jogging'i evet, herkes yapıyor burası. Sonra Carla isn't fond of swimming and camping. Carla'ya bakıyoruz. Carla swimming and camping'in çok da meraklısı değil. Doğru. Only George enjoys camping. Sadece George mu kamp yapmaktan zevk alıyor? Evet, sadece George alıyor. George benim adamım. Seni seviyorum George. Burada da cevabımız ne oluyor? A seçeneği oluyor arkadaşlar. All people like bowling. Hayır. Sadece George ve Lucy sevmiyor. Bakıyoruz arkadaşlar. Look at the poster and answer the questions. Şimdi bunu biraz büyütelim. There is a summer camp for the kids. Here is the poster of the camp. Hangisi doğrudur? Kids can attend only one sport. Bakalım ne diyor? In a variety of sports. Çeşitli spor aktivitelerine katılabilir arkadaşlar. Tek bir tanesi mi? Yanlış. Evet, şimdi bakıyoruz. Attendants will pay $150. Ne diyor? Aynen, katılım ücreti. Ne diyor? Ama 150 dolar camperlar için diyor arkadaşlar. Biz burada ne diyoruz? Evet, doğrudur. The camp is in winter. Hayır. Burada diyor summer camp arkadaşlar. Bu yanlış. Only boys can attend the camp. Hayır. Burada bir cinsiyet ayrımı yok arkadaşlar. Bu da yanlış. Tek doğru cevabımız B seçeneğidir. Evet, iniyoruz aşağı. Hangisi diyor diyaloğu tamamlar.
Why do you like judo? Because it makes my life disciplined. Diyor, judo'yu niye seviyorsun diyor. Ablanın oturuşuna bakılırsa gayet de hocayla muhabbet ediyor. Diyor ki vallahi diyor hocam diyor ben hayatımı disipline sokmuş ya diyor. Çok düzenli oldum diyor. Hoca diyor ki how often do you do train judo? O da diyor ki yani belli bir sıklık vermesi gerekiyor değil mi? Neydi bunlar? Once a week, twice a week, once in a month, twice in a month tarzında değil mi? Veya five times in a week diyor. Bu tür şeylere bakacağız. Bak times in a week var. A week var. Times in a month var değil mi arkadaşlar? Bunlar hepsi bizim sıklık zamanlarımıza kullanabileceğimiz. Sıklık zarfları yoksa cümle sonuna bunları getiriyorduk arkadaşlar. Hatırlayın. Burada cevabımız ne oluyor? Next year oluyor. Burada bir sıklık belirtiyor mu? Asla. Evet arkadaşlar, hızımızı kesmeden hemen devam ediyoruz. Yine bir tablo çıktı karşımıza. Hangisi yanlıştır diyor. How often does David train weightlifting? Şimdi David'in weightlifting yaptığı sıklığı görebiliyor muyuz? Burada David'imiz burada. Weightlifting burada görebiliyoruz değil mi arkadaşlar? Cevabı var. 3 days in a day. In a week. Does David train wrestling on weekdays? Şimdi wrestling'e bakıyoruz. Hafta içi mi yapıyor sadece diyor. Hayır. Bunun cevabını da bulabiliyoruz. How many days does David train karate? Kaç günlük karate gidiyor? Bunun da cevabını biliyoruz. Who does David attend the training with? Kiminle katıldığı ilgili bir şey var mı? Burada başka birisi var mı? Abdurrezzak'tır, Cemil'dir bir şeyler var mı? Yok. O yüzden cevabımız D seçeneğidir arkadaşlar. Şimdi iniyoruz aşağı. Yine bir sorumuz var. Evet arkadaşlar, ne diyoruz? Which of the following completes the dialogue above? Şimdi bakıyoruz. Hello Jack, I think you are preparing your luggage. Selam Jack, sanırım valizini hazırlıyorsun. Yes, they are safety equipment of cycling. Bunlar diyor bisiklet güvenlik ekipmanları. Oh good, what are they? Oh harika, onlar neler diyor. O da diyor ki bir işte bazıları şunlardır, şunlardır, şunlardır. Şimdi bunlara bir isim bulmamız gerekiyor, tamam mı arkadaşlar? Şimdi bunlara ne diyoruz? Hemen şöyle gelip bakalım doğru şeyde. Burada bir kask var değil mi arkadaşlar? Ondan sonracığıma eldiven var. Helmets, gloves, goggles diyebilir miyiz arkadaşlar buna? Goggles, gözlük var mı? Gözlüğümüze de bakalım. Gözlük de şurada var. Helmet de var. Gloves var. Swimsuit diye bir şey var mı? Yok arkadaşlar. Life jacket, Canili yok. Reflective clothing, bu şeyin bu yansıtıcı yelekler var ya, onlardan var mı? Yok. O zaman burada tek cevabımız B seçeneğidir arkadaşlar. Hızımızı kesmeden devam ediyoruz. Şimdi <clears throat> Emma diyor 6. sınıf öğrencisi. She's free in all summer. Bütün yaz rahattı diyor. She joins a summer camp. Yaz kampına katılmış. There are some sports there. Orada bazı sporlar yapmış. She is very happy because she is fond of doing sports. Here is the schedule. Spor yapmaktan diyor aşırı keyif alıyor ya diyor ama işte burada da listesi var. Şimdi yukarıdaki listeye göre attends only team sports, sadece takım sporlarına mı katılıyor? Karate takım sporu muydu? Hayır. Individual sport, hatırlayın. Bu yanlıştır. Prefers indoor sports.
Masa tenisi indoor spor. Karate yani indoor sports'a girebilir. Like karate but she hates table tennis. Bu da yanlış. Sevmediğini söylemiyor. Joins only at weekends. Sadece hafta sonları mı katılıyor? Hayır arkadaşlar. Karate ve table tennis ikisi de nedir? Indoor sporttur arkadaşlar. Burada cevabımız B seçeneğidir. Evet arkadaşlar, son sorumuza geliyoruz. Which of the following questions does not Martin ask Sarah? Şimdi cevaplar var, soruları bulacağız. Well, I like doing sports alone diyor ki ben sporları yalnız yapmayı severim diyor. Yani burada takım sporu mu, hani kişisel spor mu, onlarla ilgili bir şey olması lazım. Soru sormuş. No, I don't want to do sports in the sun or under the rain diyor. Dışarıda diyor, yağmurun altında, güneşin altında spor yapmayı sevmiyorum. Do you like outdoor sports cevabını aldık direkt. It's ice skating. Ne yapacağız? What's your favorite sport diyeceğiz değil mi arkadaşlar? Bunu da böyle getirmiş olacağız. Which one do you like? Team sports or individual sports? Burada neydi arkadaşlar? D seçeneği de birinci sorunun birinci cevabın sorusuydu arkadaşlar. Yani bu durumda elimizde kalan tek ne oluyor? C seçeneği oluyor. How often do you train sorusunun hiçbir şekilde cevabı bulunmamaktadır. Evet arkadaşlar, sizlerle birlikte ne yaptık? 7. sınıf 1. dönem tüm dersler yazılar hazır kitabımızdan İngilizce bölümünün, yani sizin İngilizce dersinizin 1. dönem 1. yazılılarının çoktan seçmeli şeklinde soru çözümlerini yaptık. Ben o kadar anlattım. Siz o kadar dinlediniz. Hepinizden güzel sonuçlar bekliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.